Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben baya baya kötüyüm. Dişim fena derecede ağrıyor. Ama dışarı çıkacaktım. Dışarı çıkarken bu arada dişim ağrımıyordu. Dişim ağrıdı zaten dışarı çıkmam. E, dişim ağrımıyordu. Dışarıdan sonra böyle bir ağrımaya başladık, inanamazsınız. Eve gelirken böyle acı çeke çeke geldim. Neyse e, tam çıkarken falan, çıkmadan on dakika önce falan kargom geldi benim. Bekliyordum, bir türlü gelmedi. Artık çıkıp gidecektim evden. Annemler de yoktu. Sonrasında geldi ben çıkınca, çıkarken. Öyle kargomu aldım, açtım, bir bakayım dedim. Şöyle bir göz gezdirdim. Şu an kargom açık. Şimdi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu videoda tadım olmayabilir. Kusuruma bakmayın lütfen. Evet. Şimdi ciltsiz kitaplardan başlayalım ilk baş. Ay. Şöyle iki liraya <laughs> aldığım, okur muyum bilmiyorum ama iki liraya aldığım bir kitap böyle yüz yüze diye Epsilon'dan. beş lira B K M'de ama indirim koduyla falan iki liraya düştü. Sonra bu ciltli, ciltsiz bir tane daha kitabımız var. En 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 sevdiğim sanatçının kitabı Kalben, Eski Dünyanın Yangını. Ee, arkasında dört lira yazıyor ama anlayamadım onu. Neden dört lira yazdığını. Şu poşeti şuraya koyayım. Şöyle. Ciltsiz bu da. Çok tatlı içi. Bunun alıntılarını çok beğendim. Ayrıca Kalben'i çok sevdiğim için de aldım. O şekilde. Sonra Lanetin Tarihini aldım. Çünkü Sinan Işık'ın bu serisini okumayı düşünüyordum. Dedim ki bunu alayım. Şurasında bir şeyler olmuş. Hasar almış. Çok kötü duruyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Ve yamuk duruyor böyle. İçerisinden ayrıcı çıkıyor bu şekilde. Çok tatlı. İç kısmı da şu, şek şu şekilde yalnız. Yıldızlar aldı da sizler yeşerdiniz. Arkası böyle yıldızlar aldı, aynısı yazıyormuş. İçi bu şekilde çok iyi. Sinan Işık'ın ta kitapların tasarımları çok iyi oluyor. İncecik zaten böyle. Yan boyamalı. İç tasarım da mükemmel. Şöyle gösterecek olursam mesela herhangi bir sayfası. Böyle falan bir şeyler. Şöyle. Ay ayraç düştü. Evet, diğerlerine bakalım. Hadi gel. Evet, Fatma Şamata'dan on yedi numara kitabımız. Şöyle ciltli, yan boyamalı bir şekilde. Zaten bunun tedarik edilmesi bayağı uzun sürdü. Güzel gelmiş. Şey, e, bir hasar almamış. İkinci baskı bu arada benimki. Şöyle yan baskısı bu şekilde.
İç kısmı pek hoş, beğenmedim ben bunun iç kısmını ama yine de güzel gibi. Çok güzel. Evet, posterlerine falan bakalım. Bilet şeklinde bir ayracı var. İstanbul, Ankara sanırım. Evet, posteri A dört bu arada. <laughs> Şu şekil küçücük bir poster. Ya daha büyük bir şey olsaydı tabii ki bu arada bu asılırdı. Küçücük bir şey. Asmayı planlamıyorum. Evet. Bunu da koyalım geri. Ay. Evet. Şimdi sıradaki kitabımıza bakalım. Sıradaki kitabımız Almina Taner'in yeni kitabı İpi Kopuk Kuklalar. Çok güzel abi. Bayağı iyi. Kapağı falan. Ben çok beğendim. Şöyle bir ayracı var. Bir posteri var mı? Yok sanırım. Oo. Bunun içi çok iyi. Ve parlıyor. Çok iyi. Renk seçimi falan da çok güzel. Bayağı beğendim İpi Kopuk Kuklaların tasarımını. Bu arada ağrı kesici içtim, yoksa daha şiddetli ağrıyordu. İçi de böyle. Yani daha fenaydım. Öyle söyleyeyim. Normalde biliyorsunuz ben nasıl mutlu mutlu açardım videolarımı. Evet, kutulu bir setimiz var. Onu sona bırakayım. Beyza Aksoy'dan Siyah Kuğu kitabı. Bunu çok beklemedim. Bunun, asıl bunu çok beklerim diye düşünüyordum ben. Beklemedim ama. Çok tatlı bunun da tasarımı. Şu şekilde. Bunun açık yaralar ve dikiş izlerinin tas şeyini, e, alıntılarını çok beğendim ama ilk kitap bu olduğu için bunu aldım ilk önce. Böyle çok tatlı bir tasarımı var bunun da. Bu şekilde. Ve kutulu setimiz var. Ve poşetimiz bitmiştir. Zeynep Sey'in Kayıp kitabı. Tek kitap arkadaşlar. Kimse Gerçek Değil de e, e, aynı seri mi diye soranlar var. Kimse Gerçek Değil de seri değil. Sadece psikolojik bir kitap olduğu için Kimse Gerçek Değil de benzer diyor Zeynep Sey. Bu arada Siyah'ın Buruk Tebessümü diye kitapları vardı Zeynep Sey'in. O iki serinin birleşimi bu kitap. Kutusu bu şekilde göstereyim. Öyle arkası boş. Evet. Açtım ve bakar mısınız? Cildine takıl değil. İnanılmaz güzel.
Puzzle'ı gördüm. İnanılmaz. Hazır cildi takılı değilken. Oha! Baskıdan yeni yeni çıkmış. Bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Bayağı iyi. Bunun iç kısmını da ben bu arada beğenmiyorum. on yedi numarayla benziyor ama çok şey duruyor, böyle çocuk şeyi gibi duruyor. Ne bunun posterleri kutuda. Bunu da cildine takayım. Neyse sonra takarım. Şurada dursun. Evet. Puzzle'ımız çıkıyor. Çok güzel. Puzzle'ı parçalarına ayırdım. Evet. Şimdi şöyle. Birleşmiyor. Karanlık yazıyor böyle. Aydınlık. Kayıp. Bilinmezlik. Bu şekilde. Ayrıcı da iç kapağıyla aynı şu şekilde. Düşünüyordum kimim ben, arıyordum kimim ben, bulamıyordum kimim ben. Öyle yazıyor. Mektubumuz. İnanılmaz güzel. Bakar mısınız? Ruhum, benim güzel kayıp ruhum, diğer yarım, beni tamamlayan o kayıp parça. Posteri çok güzel, direkt as- asacağım bu arada. Hii, İnanılmaz iyi. Çok güzel. Mektubumuzun şeyi çıkıyor burada, böyle zarfı. Çok güzel bu da. Evet. Aldıklarımızı tekrar sayıp videoyu kapatacağım. Kayıp kutulu seti aldım. Bu şekilde. Siyah kuğu ciltli aldım. İpi kopuk kuklalar. on yedi numara. Lanetin tarihi. Eski dünyanın yangını. Yüz yüze kitabını aldım. Kitaplarını aldım. Toplamda bir yedi kitap almışım ve hepsi kaç lira tuttu hatırlamıyorum vallahi. İçinde yazıyor sanırım. Yazmıyor. beş yüz civar tuttu bu arada. Evet, bugünlük videom bu kadar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Fazla böyle neşeli değildim. O yüzden kusuruma bakmazsınız. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, aşağı yorum yapmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok öpüyorum. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.